Ay çok heyecanlıyım ben. Basmasak mı? Patlatmasak mı?
Allah Allah.
Uyanmıyor mu?
Hadi.
Hadi dualarınız bizde olsun.
Hadi sayıyoruz. Aşkım ben çok heyecanlandım, bir dakika.
İyi mi?
Balon gözükmüyor mu?
Az bir saniye.
Ne oldu?
Az yukarı kaldırayım ki yukarıdan.
Bak 10. Beraber sayalım.
Şimdi iyi.
Dur şunları bir.
Kim bağlanıyor? Biri bağlanıyor da.
Teyzem. Bağlanamıyor ya, şarjı azmış.
Bağlanamadı mı? Bir daha çağıralım.
Aşkım.
O sönsün ya.
Yangın çıkıyordu şurada.
Derya. Aşağı Aynen altında asansörle hadi.
Tamam hadi bağlanmıyor.
Tamam bağlanmıyor, kaçırdı. Hadi sayıyoruz. Sayıyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, ya bir dakika.
Biraz sal yukarı. Biraz yukarı sal. Bırak.
2, bak bak bakamayacağım.
Tamam bana ver, ben basayım onu.
Beraber. Ay beraber.
Tamam. 3, 2, 1.
3, Aşkım bir dakika çok Oley oley. İstiyorum böyle. Anneciğim. Aşkım onlar görmedi.
Görmediniz mi?
Kız geliyor.
Kız da yandı orada.
Çocuğu öğrenirken yangın çıkıyor. Ay ben erkek sanmıştım.
Nasıl anlamadın baba?
Çok şaşırdım şu anda.
Nasıl anlamadın baba ha işte.
Ben çok şaşırdım ya. Baba yanlış bildin, yanlış bildin kız. En çok
Hadi hepinizden duanızı esirgemeyin. Hayırlısı. Hadi baba bir dua.
Hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Şaşırdım şu an.
Amin amin inşallah. Amin inşallah.
Baba
Ben sana ne dedim ama.
Yani oğlan diyordun, ne oldu?
<laughs> Ama ben kız istiyorum dedim sana.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
İrem.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak dün gece kıçım açık kaldı zannettim, kalmamış. Dün gece bak ciddiyim. Kız çocuğu sevdim ya rüyamda, kız çocuğu. Bildiğin kız çocuğu sevdim.
Bir kere ben de sevdim ya rüyamda.
Ben şey Muhammed, senin olacak o zaman kız çocuğu.
Bir kere ben olabilir, neden olmasın? Allah nasip ederse.
İyi. İyi iyi. Tamam.
İrem.
Sıkışma, sıkışma Furkan, sıkışma.
<laughs> Sıkıntı yok.
Sağ ol baba, amin.
İyi hadi bir duanı alalım baba.
İrem. Annesine versin inşallah.
Benzesin, benzesin.
Amin.
Sağlıklı olsun da kime benzerse benzesin.
Sağlıklı olsun da.
He.
Amin amin.
Sağlıklı sağlıklı gelsin mi?
Gelsin inşallah.
Sen şimdi bana ağlamaya başla, çocuk bana verir.
İstisna etme.
Aşkım. Kız babası oluyor.
Hadi mutlu hadi. Hadi. <laughs>
<laughs> Kızın oluyor.
Ters köşe yapıyor. Erkek erkek dedi, kız oldu.
Evet, herkese selam. Bu güzel ve özel videoma hepiniz hoş geldiniz. Güzel haberi sizlerle de paylaşmış oldum. Hamileyim. Şu an 6 aylık hamileyim. Ve Allah nasip ederse 3 ay sonra güzeller güzel bir kız çocuğumuz olacak. Eşimle 10 yıllık beraberliğimizi Allah'ın izniyle güzel bir kız çocuğuyla taçlandıracağız. Öncelikle şöyle, nasıl öğrendim? İlk belirtiler neydi? Eşime nasıl söyledim? İlk 3 ayım nasıl geçti tarzında size kısa kısa işte anlatmak istiyorum. Biz bebeğimizin olacağını da, kızımızın olacağını da ikisini de iki güzel haberi de Hatay'da öğrendik. O yüzden Hatay'ın yeri bizim için hep ayrı kalacak. Şöyle biz Muğla'dan yazın Hatay'a geçmiştik. Eşyaları tutacağımız aralarda, sıralarda. O ara zaten biz planlı bir hamilelikti arkadaşlar bu arada. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani istiyorduk evlat sahibi olmayı. Çocuğumuzun olmasını çok istiyorduk. Allah nasip etti çok şükür. Allah isteyen herkese hayırlı zamanda hayırlısıyla bu güzel duyguları yaşamayı nasip etsin. Dualarım da hep var. Şöyle biz evlat sahibi olmayı istiyorduk. Allah nasip etti. Muğla'dan Hatay'a geçtiğimiz sırada benim günüm bir gün gecikti arkadaşlar. Sadece bir gün gecikti aslında. Çok bir gecikmem olmadı. Ama biz istediğimiz için ve ben beklediğim için hemen anladım. Ve test yapmak istedim. Hatay'daydık işte. Eşimle testi aldık. Ama şöyle yani o zaman hatta Furkan'ın arkadaşlarının evindeydik.
Furkan'la beraber almış olduk testi ama ona yarın yapacağımı söyledim. Sabah yaparım dedim. Yani haberi yoktu testi yapacağımdan. Ama ben dayanamadım. Akşamına testi yapmak istedim. Misafirlikte olmamıza rağmen lavaboya gittim ve testi yaptım direkt. Çok heyecanlıydım tabii ki. Ve çift çizgiyi gördüm. Ne çok silikti ne çok netti ama çift çizgi vardı. Pozitifti. Çok sevindim tabii. Kalbim ağzımda atıyordu. Ama hemen Furkan'a söylemek istemedim direkt böyle gidip işte ben hamileyim demek istemedim. Hani ufak da olsa bir sürprizli şekilde söylemek istiyordum. İşte çay servisi yaparken kapaklı bir küçük saklama kutusunun içerisine çikolata diye verdik. Testi sardım peçeteye. Eşim çikolata diye açtığında işte testi gördü. Çok sevindi. Çok şaşırdı. O da çok istiyordu çünkü. Biz böyle öğrenmiş olduk. Yani eşime de bu şekilde söylemiş oldum. Sonra biz tabii hemen işte ne yapacağız, hemen hastaneye gidelim falan böyle heyecanlandık. Ama bir hafta sonra gitmeye karar verdik hastaneye. Yani 4. haftamda öğrenmiş olduğumda hani hemen gitmek istemedik. Bir hafta bekledik, gittik. Kan verdim, işte idrar verdim. Kanımda BTCG'm yükselmişti. Ve keseyi görmüştük. Doktorum bir hafta sonra tekrar gelmemi söyledi. O ara zaten haftada bir gidiyorsunuz neredeyse. Tekrar gittiğimde BTCG'm yükseliyordu, kese büyüyordu. Her şey yolundaydı. Sonra kalp atışını duymak için gidecektik ama biz eşimle garanti olsun diye bir hafta geç gittik. Yani 6. haftada direkt gitmedik de mesela sanırım 7. haftaya doğru gittik. Gittiğimizde de kalp atışını duyduk. Çok şükür çok güzel bir sesti. Çok güzel yani o anki mutluluğumuzu hiçbir şeye anlatamam hiçbir şekilde. Çok güzeldi. Sonra bebeğimizin oluşumu devam ediyordu, büyüyordu. Ve ben nasıl söyleyeyim şimdi size? İlk 3 ayım zor geçti. Zor bir hamilelik geçirdim. İlk 3 ayımı gerçekten zor atlattım. Ve yalnızdım. Yani eşim vardı ve ben vardım sadece. Ailelerimizden kimse olmadığı için her şeyi yani kendim yapmaya ve eşim yapmaya çalışıyorduk. Şöyle, ben 6. haftaya girdiğimden itibaren, yani 6. haftaya girdim ve benim mide bulantılarım başlamaya başladı. Mide bulantılarım başladı. Sabah aç karnıyla bütün gün artık hani önce sabah aç karnına başlıyordu. Sonra bütün gün artık mide bulantılarım devam ediyordu. Hiçbir şekilde hiçbir şey yiyemiyordum. Hiçbir şey canım çekmiyordu. Aşırı kusmam vardı. Mutfağın önünden geçmek istemiyordum. Yani o dereceydi. Koku hassasiyeti zaten inanılmaz. Çamaşır yumuşatıcısı kullanmayı bıraktım. Çünkü çok kokuyordu burnuma. Türk kahvesini çok severim. İçemedim asla. Kapağını açamadım. Yemek yapamadım, yiyemedim. Eşim sağ olsun o dönem çok yardımcı oldu. Allah ondan razı olsun, onu çok seviyorum.
İşte kendi yapmaya çalıştı eşim. Dışarıdan söylemeye çalışıyoruz. Çalıştık. Yani dışarıdan söyledik. Ama ben yine de çok yiyemedim. Böyle aşırı bir iştahsızlık. Hiçbir yemek bana cazip gelmiyor. Yani açım ama yiyemiyorum. Ondan sonra böyle bir süreç yaşadım. 8. hafta, 9. hafta hep böyle mi gidecek dedim. Yani hatta bir ara ben hep böyle mi olacağım? İnanılmaz bir uyku hali. Ondan sonra hiçbir şey yapamama falan, böyle modumun düşüklüğü. O aralar video falan çekemedim zaten. Sonra işte 11. hafta, 12. haftaya girdim. Azalmaya başladı. 13'te bitmişti çok şükür. Böyle mi gidecek, hani hep böyle gidenler de varmış çünkü 9 ay boyunca hiç olmayan da var tabii ki, hiç bulantısı olmayan da var. Hep böyle giden de varmış ama ben çok şükür hani 3. ayda rahatlarsın dediklerini yaşamış oldum. 3. ayıma girdiğimde rahatladım. İştahım bir açıldı, bir açıldı. Yanaklarımdan anlayacağınız üzere. Şu an her şeyden yiyorum. Hani hiçbir şekilde midem bulanmıyor. İlk 3 ayımda böyle yaşadım. Güzeldi. Yani güzel bir süreç. Tabii hamile olduğunuz için şükrediyorsunuz. Evladınızın olacağını duyduğunuz için. Ama tabii ki zor bir süreçti benim için. Yani hem yalnız olmam, yani yalnız derken eşim tabii ki yanımdaydı ama hani bir anne yemeği gelmiyordu mesela. Kendimiz yapmaya çalışıyorduk. Onlar da biraz zorluyordu tabii. Gurbette olmanın şeyleriydi yani. Üzücü yanlarını biraz yaşadık. Ama olsun. Kızım çok iyi, çok şükür. Ben de çok iyiyim. Büyüyoruz. Dediğim gibi 24. haftamdayım, 6. ayımda. Kızımızın olacağını da biz 11. haftada aslında, yani şöyle cinsiyetimizi de şöyle öğrendik. Doktorum 11. haftada tahminde bulundu. Ama biz hani hocam kağıda yazar mısınız dediğimizde o zaman haftaya geldiğinizde söyleyeyim kesin olsun dedi. Biz de tamam dedik ama görmüştü tabii cinsiyeti, söylemedi. Sonra biz gittik 12. haftada kağıda yazdı ve verdi. Biz işte eşimle normalde hani ana olsun diye ikimiz, zaten ikimiziz sadece. Dedik ki kendi aramızda patlatırız, hani anı kalır, videoya çekeriz dedik. Sonra dedim ki ben bizimkileri de arayalım, WhatsApp görüntüsü yapalım hep birlikte. Hani birlikte patlatmış gibi oluruz dedim. Eşim de çok güzel fikir falan dedi işte. Öyle bir şey gelişti bir anda. İşte evde küçük bir balon doldurttuk. Evde, gerçi videoda izlediniz, gördünüz zaten. İşte ailelerimizi de WhatsApp'tan aradık, grup araması yaptık. Hep beraber patlatmış olduk. Bize de anı kaldı. Video kalmış oldu. Birlikte izliyoruz arada. Öyle güzeller güzeli bir kız çocuğumuz olacak inşallah. Allah'ım hayırlısıyla kucağımıza almayı nasip etsin. Kızıma da buradan sesleniyorum. Annem ve babam seni çok seviyor ve sağlıkla gelmeni bekliyor.
Dualarınızı bizden esirgemeyin. 21. haftaya girdiğimizde de detaylı ultrasonumuzu yaptırdık. O da çok şükür çok iyi geldi. Yani hiçbir sorun gözükmüyor. Sağlıklı kızımız. Böyle arkadaşlar. Yine ilerleyen videolarda görüşürüz. Umarım çekerim. Sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.